Aydın katledildiği günden bu yana her an, her mücadele anında anılmaya devam edildi. Ve o andan bugüne söylenmesi gereken her şey söylendi. O kalenin dibinde de söylendi, katledildiği yerde de söylendi, sokaklarda söylendi, Nevroz alanlarında söylendi. Ben söylenmiş olan sözlerin üzerine başka bir şey ekleyemeyeceğim. Sadece şunu diyebileceğim. Kürdistan'ın mücadelesi, Kürdistan halklarının mücadelesi şehitlerin emeklerinin üzerinde yükseliyor. Ve onların açtığı, aydınlattığı, büyüttüğü bir patika olarak başlayan ve şu an kocaman bir yola dönüşen bu mücadele büyümeye devam ediyor. Bir Vedat Aydın'ı katlettiler ama onun yere düşen başının hemen köşesinde binler birikti. O binler şimdi bu mezarlıkta, sokaklarda ve alanlarda mücadeleyi büyütmeye devam ediyor. Hem Vedat Aydın'ı hem de bütün Kürdistan şehitlerini saygıyla anıyorum. Em her dem dibêjin ki tekoşîna şehîdan Kurdistan rêya me ronî dike. Em dibêjin tekoşîna wan tekoşîna me bilind dike. Keda wan tekoşîna me mezin dike. Em wan hemû şehîdan Kurdistan bi hezkirin û bi hesret bi bîr tînin. Ez dîsa ji we re hemû spas dikim ki hûn hevalê Vedat Aydın in, ser çavayê van.